Tarih iki Mayıs iki bin on beş Cumartesi. Yer Karamürsel Tarihi Eski Hamamı.
Bu ışığı nerede yanıyor? İçeri gireceğiz ya. Yanıyor mu?
Hamamın girişi.
Oy. Evet, bir şeyler söyle. Tarihten bilgiler ver.
Yapımı bin beş yüz yirmi yedide yapılmıştır. Ee, Osmanlı'nın manevi kurucularından Şeyh Edebali'nin torunu olup Karabali Bey'in yaptığı bir eserdir. Yaptırdığı bir eserdir. Cami, külliye, hamamdan oluşmaktadır. Ve şu an bulunduğumuz yerde tarihi hamam. Yapımı bin beş yüz yirmi yedi.
Böyle mi tarihi hamam? Eski yataklar.
Tabi senelerden beri bakımsız kaldı. Kimse sahip çıkmadı. Yukarıda da desenleri göreceksiniz.
Sigara dumanı da çıkıyor. <laughs> Tarihi hamamı yakmaya geldiler.
Yukarıda geometrik şekiller var. Yıldız.
Kedi var. <laughs>
Burası hamamın girişi. Kurnalar var. Şu anda iki tane kurna var. Tabi göçmeler var. Burası birinci kurna. Burada işte ağaç kökleri var. Tabi duvarları çatlatmış biraz. Kurnanın bir tanesi yıkılmış.
Kola kutusu reklam da yapıyorsun. <laughs> Ding dan ding dan dey dey dey. Dey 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 dey.
Şu an hamamın ikinci bölümüne geçiyoruz. Burası hamamın diğer bölümü. Yine burada da kurnalar varmış ama yıkılmış hep. Yine yukarıda desenleri göreceksiniz. Yıldız desenleri.
Vay be, zamanında buralarda ne şahlar, ne padişahlar, ne insanlar gelmiş geçmiş.
Tabii ki bayramlarda, biraz arife günlerinde Osmanlı ecdadımız burada.
Şimdi, şimdiki torunları da burayı böyle harabe şeklinde bırakmışlar. Yazık.
Yeniden inşallah sahip çıkacağız eserlerimize.
İnşallah Allah nasip ederse.
Tabii mimari olarak şirin, küçük, güzel mimarisi var.
Bak burada da ağaç kökü var.
Evet.
Bu kökler imha edilecek.
Yani bu köklerin tabii burada olması demek ne kadar köklü bir eser olduğunu gösterebiliyor.
Biz de öyle diyebiliriz. Bak burada para yatıyor iki tane.
Hayır, gel gel, bir yer buldum. Evet, burası da bir başka bölüm.
Su, su kanal yerine benziyor. Al sen şey yap,
Evet, burası da bir başka bölüm. Buradan böyle arkaya doğru yer gidiyor ama.
He?
Buradan böyle iki yere doğru yer, yer gidiyor. Girmek lazım.
Ön taraftan giriyoruz. Kapat şimdi. Temiz hava.
Burası da tepeden hamam. Burası da hamamın ilk bölümüydü zaten.
Bak eski kürkler de burada mevcut.
Evet, birazdan şimdi ağaç köklerini göreceksiniz. İşte bu gördüğünüz ağaçların kökleri, duvarları çatlatmış. Burası sanıyoruz hamamın tuvalet tarafı.
Burada. Buradaydı. Minnacık.
Çocuklar, o demirleri yerine koyun dedim.
Bayram. Tabii ya.
Ve yukarıdan çekeyim.
Tabii ya.
Giriş yukarıdan.
Egemen. Burası tamir edilecek mi? Bu duydu. Emir kardeşim. Kardeşim. Hoppa. Baran. Baran nasıl atlıyorum ha? Baran. Bab.